Evet arkadaşlar, bugün kafa topu 2 oynuyoruz. Nasıl? Haydi. Tamamdır.
Ben Ercan Taner. Gösterilen alana ilerle. Şimdi de geriye doğru ilerle. İşte bu. Şimdi sıfır. İyi gidiyorsun. İlerle ve topa harika. İşte gol. Şimdi de yerden süper. O nasıl gol öyle? Şimdi
Bu ne? Ben onun işini bitireceğim arkadaşlar.
ne güzel bir şut. Olsun. Bu maçı alacaksın.
Ya gelemem.
Hızlı öğreniyorsun.
Ya olabilir.
Harika bir gol.
Abim izin vermiyor.
Kola da var.
Ya ne yapayım?
Tabletsiz yer.
Fırtına gibi esiyorsun.
Ya tabletle gideceğim.
Berkay'ın doğum günü bugün.
Harika bir maç oldu.
Pasta kesiyoruz. Erdem gelmiyor arkadaşlar.
Efsane olma yolunda
Berkay doğum günün kutlu olsun demeyi unutma.
Sağ ol. Topla.
<laughs> Video çekiyorum ha. Allah çarpsın de. Allah.
Ah, kafa topu. Kafa topu.
Evet, kafa topu.
Kafa.
Kafa.
Kafa topu.
Kapa o kapa.
Kapak yapalım.
Ya.
Anne geldi. Erdem pasta kesiyor mu?
Aha.
Nereye?
Hangisi? Allah. Oh, büyük kafa.
Büyük kafa.
Bu ne, buzlama ödülleri al abiciğim. Teşekkürler.
Kime?
Bana. Bir dakika.
Oynayalım hadi.
Benim adım neden Player?
Player.
Bir el oynayayım, değiştireceğim.
Player.
Adıma Erdem Baboş 14 14 yapacağım.
Of.
Erdem Baboş 14.
Biliyor musun? Ben bu rakibe gerçekte karşı olmuştum.
Ben spikeriniz Ercan Taner. İki oyuncuya da başarılar.
Bas git. En çok Erdem'e başarılar var.
Süper güçleri kullanmak için iki süper güçten birini kullan.
Ya biliyorum. Ha, büyük kafa.
Büyük kafa.
Üf.
Kafa gol getirdi. Gol getirdi. Gol.
Ben bu adamı en sevdiğim adam bu. En pro olduğum adam bu.
Şansını üst taraftan deniyor.
Uf direkt. Gol.
Kaleleri havalandırdı.
Buz kesti. Buzlama kullanıldı. Direkten sektirdi.
Hayır.
Gol gol.
Sürekli 90'ı görüyor. Bu golle rakibini buzullara yolladı.
Ne oldu?
Gol.
Direkt.
Top direkten döndü. Maçın son düdüğü yaklaştı.
3-0.
Son saniyeler.
Oo, nasıl kurtardım ama.
Muslera.
Ceza sahasına doğru maç sona erdi.
Top havada bitti. Tipe bak.
Harika.
Uğurcan çık.
İlk maçını kazandın.
Aa 100 art. Bak ne yap? O Fenerbahçe yazmış. Ne?
Biz yedik. Neredesin?
Ya he he. 2 dakikalık.
Ha.
Çok yemişsiniz. Bazlama. Ya Erdem video çekelim.
Çekeriz.
Erdem Berkay çekelim. Oğlum Erdem benim doğum günüm hadi ya.
Ya çekiyoruz.
Erdem hem de senin sevdiğinden. Rasta.
Kola.
Kola da var yanında. Coca-Cola, Fanta. Hayır.
Tamam.
Kakaolu pasta. Gidelim. Ya Erdem ya. Brawl Stars oynuyorum.
Sıradan paket açıyor.
Çok sıkıldım.
Tamam.
Fransız.
Ama abim oynuyor.
Ne oynuyor?
Oy, Brawl Stars'ı.
Pepperoni var.
Ronnie ve tabii.
Messi gibi. Messi.
Ya ben bunu almam. Bu çok pislik. Ben bunu seviyorum.
Ben bu Mbappe.
Gelin hadi. Hadi gel.
Ve dışına gel.
Kapat bir yerden.
Video çekiyor.
Hayır hayır kapat şimdi.
Onu çekmiyorsun Erdem ya.
Hadi gel. Berkay. Yavaş yavaş gelin resim çekeceğim.
Ya bitirelim sadece.
Top atışıyla maç başlayacak ve son bir mücadele olacak. Bakalım kim önce davranacak? Ve işte ilk gol. Süper güçle erken gol atıp rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Top ağlarla buluştu. Büyük kafa kullandı ve şimdi saldırıyor.
Onu bırak onu.
Hakem yaptı sandık ama değil. Süper güç geldi. Havadan vurdu.
Benim.
Maalesef kendi kalesine gol attı.
Ama şifresini bilmiyorum. Kapatamam.
Havadan vuruş.
Tamam. El bitsin. El bitsin.
Güçler tükendi. Top kendi ağlarında. Güzel şut. Yok böyle bir gol. Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Topu kafasında sektiriyor. Maçı yarıladık. Kafa vuruşu gel. Hayır, hayır. Tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Fark gittikçe açılıyor. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var.
Bir dakika bekleyin.
Kendi sahasında rakibin hata yapmasını bekliyor. Maçta son düzlüğe girildi.
Gel resim çekelim.
Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor.
Erdem bırak hadi.
Direğe çarptı. Maçın bitimine 10 saniye kaldı. Vurdu ve gol! Yerden gol peşinde. İşte gol! İşte gol! Maçta son anlar. Rakibini şaşırtma ve son düdük. Adeta gol yağmuru izledik.
Gel gel Erdem gel. Yürü Berkay gel.
Harika! İlk maçını kazandı.
Onu bulamadım oğlum, onu yitirmişim. He, yitirdim.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bu kazıyı açıp bu kazıyı açacağız.
Yürüyün gidin lan. Yürüyün gidin arkadaşlar. Kesinlikle video değil arkadaşlar.
Anlat ya. Bir tane gelmiş. Hepsine bakıyorum böyle. Hayır. Bir de süper güç alayım. Gerizekalı. Lan mal. Oha mı? Yuh. Öyle öyle ben de gol atarım.
Erdem bu da senin bayram harçlığın.
Arkadaşlar görüşürüz.